Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Contraband Police'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, şimdi öncelikle tutuklama yerimizi geliştirdim. Ben video dışında oynadım birazcık. Ha, birazcık değil. Ee, sadece geliştirmeler yaptım ve tutuklular biraz e, vardı. üç tane, onları gönderdim. Dediğim gibi tutuklama yerini üçe getirdim. Ee, depomuzu üçe getirdim. Ve depoda zaten üç tane mal vardı. Fazla koyamıyorduk. Ee, o üç malı da gönderdim. Şimdi polis arabası yolda diyor. Niye polis arabası yolda? Bir şey yok ki. Tutuklamalarda da giden bir şey yok. Allah Allah, neyse, polis arabası yolda diyor hala. Ee, onun dışında dediğim gibi tutuklama yerini geliştirdim level üç. Depoyu da level üç yaptım. üç tane yerimiz vardı. iki tane daha eklenmiş. Bu kapıyı geliştirsene. Ha. Kuyruk limitini yaptır. Şimdi kuyruk limiti bunu arttırıyormuş yani. Neyse, şöyle hemen ilk aracımızı alalım. Vakit kaybetmeden. Kontrole başla diyelim. Aracı bir kontrol edelim. Yanlışlıkla buraya girdik. Aracımızı kontrol edelim. Bir önceki bölümde her yer dolu olduğundan hatırlarsanız bize sıkıntı çekiyorduk. Bu araçta bir şey yok gibi duruyor ama bakalım. Aha. Bulduk. Alkol var. Harun Abasi. Doğru. Hmm. Reklam geldi. Evet, devam ediyoruz. Bunu tutuklayacağız yani, bu sıkıntılı. Bunu tutuklayalım kaçak maldan dolayı. Nasıl? Tamam. Tamam abi, tutukladım işte. Ha, yolcu kapısında da varmış. Onu bulamadık. Tamam. Şimdi yolcu kapısında ben niye görmedim? İçeriden kısmında mıydı acaba? Neyse. Ama tutukladık yani, şey yapmadık ama berbat oldu maalesef yine.
Maşallah maşallah. Her yerde bir şey var arkadaş. Sen belgelerine bakayım. İyi bari. Güzel. Kaçak malları bulduk. Ve terfi oldum. Ofisimizi artık dördüncü levele çıkartabiliyoruz.
Reasons why you should download.
Evet, yine bir durdurmak zorunda kaldım çünkü reklam geldi. Yani bu neymiş ha şey. Yani ee, belgelere bakalım. Hı, tamam abi. Geçerlilik tarihini ben şey yaptım belgede. Evet, iki dakika sonra yeni bir yolcuyu alacağız. Şimdi bu arada e, yolumuzu bir geliştirme yapalım. Hemen üçüncü seviye bir çıksın. Bunu da bir arttıralım. Hepsini bir üçe getirelim. Kapı ve kapıcı kulesi kaldı. Bunu da verelim. Paramız biraz var. Bunları bir harcayalım. Bunlar bir de bunları da bir üçe getirelim. Böyle hızlı hızlı gelişelim. İki tane tutuklanacak var. Depomuzda. Depoda bir yer kaldı. Sadece bir yer.
Bu arada reklam izleyerek de hızlandırabilirsiniz. yüzde elli e, hızlanıyor. Evet, bir dakikası kaldı. E, bir dakika sonra yeni şeyi alacağız. Sonra ofisimizi geliştireceğiz. dört yüz elli T L. Ofisimizi dörde çıkaracağız. Tabii bunları hepsini üç yaptıktan sonra. Anladığım kadarıyla ofis seviyesine göre bunlar da aynı seviyeye geliyor. Yani ofis seviyesiyle aynı seviyeye geliyor. Yani şu an üç ofisimiz üç son. dörde geçince dörde yapacağız. dört son olacak filan gibi. Evet, hadi bakalım. yirmi altı saniye kalmış. Bu arada e, otuz bir Ekim bin dokuz yüz seksen bir diyor. Yani yıl haricinde gün gerçek günle aynı. Ben gerçi bu videoyu otuz birinde çekiyorum ama siz e, birinde filan izleyeceksiniz. Bakalım. Evet, aracı kontrol et diyelim. Hoş geldin dayı oğlu. Ulan dayı pek bir şey gözükmüyor ama hadi bakalım. Şimdi belgeler. Mesela geçerlilik tarihi diyor, değil mi? Bunu tutuklayamayız. Bunu de, ha, sonra bilmiyorum, anlayamadım. Geçerlilik tarihleri doğru mu yapacaktık? Yani hiç çarpı yapmayacak mıydık? Neyse, berbat dedi, sıkıntı yok. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar gelişsin. Ee, ben bunları bir sonraki bölümü üçte yaparım.
Level üçe getiririm. Ondan sonra ofisimizi basarız level dörde. Paramız da şu an zaten oyunda çok para da harcanmıyor. Paramız da yeter. Ee, evet, bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoyu bol bol beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.